Merhaba yengeç ve yükselen yengeçler. Beni daha çok yengeçler takip ediyor, biliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Beni bu kadar takip etmenizin nedeni muhtemelen benim bir ay yengeç olmam. O yüzden çekiyorum size. Evet, pek çoğunuzda depresif haller görüyorum. Yorumlara yazıyorsunuz. Görüyorum, duyuyorum. Bir şekilde yazmasanız bile kulağıma geliyor. Öncelikle bu bizim ilk karşılaşmamızsa kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Dislike da verebilirsiniz ama artık verilen dislike'ları göremiyorum. Evet. Şimdi yükselen yengeçlere müjdeyi vermek üzereyim. Yükselen yengeçler bu yılın şanslı burçlarından. Evet, artık o şanssız döneminiz geride kaldı. Özellikle Mayıs ayına kadar çok şanslı olduğunuzu söyleyebilirim. Aralık sonu ve Mayıs arasında diyeyim. Neredeyse 6 aylık bir süre ve çok şanslısınız. Güney Ay düğümünden de destek alacağınız için geçmişte yaptığınız, karşılığını alamadığınız durumlarla ilgili de şanslısınız. Özellikle aşk hayatınız, eğitim durumları, yurt dışı durumları, kariyerinizle ilgili planlarınız, hukuksal konular, eğitim hayatınız varsa atanma gibi bir planınız, memurluk gibi bir durumunuz, bu konularla ilgili de şanslısınız. Sonrasında ise kariyer anlamında şanslısınız ve Jüpiter'in 10. ev transiti aslında size evliliğe de biraz götürecek olabilir. Şimdi tarihleri vererek <laughs> daha net konuşmaya başlayacağım. Bu yılı değerlendirirken ben farklı bir teknik kullandım. Yeni yılın anın haritasını hazırladım. Yani yeni yıla girdiğimiz anın haritasını hazırladım. Ve bu haritaya göre sizlerin 4. evi yükseliyor. Alışkın olduğunuz bir ev 4. ev. Çünkü 4. ev yengecin evidir aslında. Bu önemli bir gösterge. Tabii pek çoğunuzun doğum haritasında farklı evler yükselecek. Fakat ben böyle kolektif <laughs> bir açılım, <laughs> tarottaki gibi bir şey değil ama kolektif etkiyi merak ettiğim için yıllık değerlendirmek istedim. Tabii siz doğum haritalarınızla ilgili danışmanlık almak isterseniz aşağıdan bana ulaşabilirsiniz. Ama benim burada bakış açıma göre sizlerin bu yıl evlilik yılı olduğunu söyleyebilirim. Evlilik, taşınma, aileyle ilgili konular, mesleğiniz, kariyerinizle ilgili konular tetiklenebilir. Benim bakış açıma göre. Şimdi biz 2021'i bitirirken Yay ve Akrep'te tutulmalar yaşadık. Akrep Boğa hattında ve Yay burcunda tutulmalar yaşadık. Akrep Boğa hattı sizlerin 5 ve 11. evi. Bu alan bizim sosyal ilişkilerimizi, aşk hayatımızı, flörtlerimizi, arkadaşlıklarımızı ve çocuklarımızı gösteriyor.
Hayatımızda artık bu konularla ilgili bazı şeyler netleşiyor. Yani önümüzdeki süreçte <laughs> ne zamana kadar diyeyim, Mart-Nisan ayına kadar diyeyim, aşk hayatımız, sosyal çevremiz bu alanlarda artık bazı insanları hayatımızdan çıkaracağız. Özellikle toksik ilişkilerimiz varsa bunlardan kurtulacağız. Sonrasında Aralık ayında tutulma yaşadık. 4 Aralık'ta tutulma yaşadık. Yay burcunda, burası da sizin 6. eviniz. Demek ki pek çoğunuz Mayıs'a kadarki süreçte yeni bir işe girebilirsiniz. İş hayatınızla ilgili böyle iyileştirici güzel etkiler alacağınız bir yılı gösteriyor. Aynı zamanda varsa bir sağlık probleminizle ilgili de aslında harekete geçebileceğiniz bir yıl. Böyle günlük rutininizin değiştiği, belki beslenme alışkanlıklarınızın değiştiği, belki spor alışkanlığı kazanacağınız bir süreci gösteriyor Mayıs ayına kadar. Ve Satürn-Uranüs karesinden bahsedeceğim. Çünkü bu da hani Mayıs'a kadar değil belki ama Nisan ayına kadar gündemimizde olacak bir etkiyi işaret ediyor. Uranüs'e baktığım zaman Uranüs 11. evinizde, Satürn ise 8. evinizde. Demek ki para konuları, gelecekle ilgili konular, belki gelecek kaygıları, belki arkadaşlarımızla yaşadığımız krizler, 8 ve 11. evler, belki bizden maddi anlamda faydalanan bazı insanlar olabilir. Belki de burası kariyer hayatımızla ilgili kazanımlarımızı da gösterdiği için 11. ev, yeni projeleri gösterdiği için 8. evle yapacağı bu kare bize gelecek planlarımız, para konuları ve arkadaşlıklarımızla ilgili son kez tetikliyor. Yani bir yıl içinde bu Satürn-Uranüs karesi yükselen burcunuza bağlı olarak hepinizi farklı alanlarda etkiledi. Mesela Uranüs hani 7. ev, akrep, yükselen akrepler çok çekiyor yıllardır. <laughs> 2 yıldır özellikle çok çekiyorlar. Satürn-Uranüs karesi sizleri para konuları, sağlık konuları ve gelecek planlarınız, arkadaşlıklarınız bu konularla ilgili, ideallerinizle ilgili sınıyor olabilir. Artık bu saydığım konulardan hangisiyle sınanıyorsanız artık bu sınanma bitiyor. Aralık'ta yaşadık bunu. Nisan'dan sonra artık bu konu tekrar gündeme gelmeyecek arkadaşlar. Satürn-Uranüs kareleri bitti. Yeni yıla başlarken Venüs retro, ardından Merkür retrosu başlıyor. Şimdi 7. evimizde bir Venüs retrosu var ve 29 Ocak tarihine kadar devam edecek. Bu da demek oluyor ki eski sevgililer, eski belki ortaklık yaptığımız çalışma arkadaşlarımız olabilir. Açık düşmanlar olabilir ama daha çok 7. ev hani eski sevgililer, eski eş, bunlardan geri dönüşleri gösteriyor 7. evde ve Şubat ayına kadar etkisini devam ettirecek.
Venüs Retrosu. Burada eski sevgililerinize dönmemenizi rica ediyorum. En azından retro devam ederken buna karar vermeyin. <laughs> Anlık bir böyle şeyle, heyecanla karar vermeyin. Venüs Retrosu'ndan sonra karar verin. Eğer hayatınızda biri varsa, yani ex dönse de olur, dönmese de olur diyorsanız 29 Ocak'a kadarki süreçte ikili ilişkilerde biraz böyle ilgisiz kaldığınızı hissedebilirsiniz. Ya da ikili ilişkilerde, evliliklerde sürekli eski konular, geçmiş konular gündeminize gelebilir. Bunlar size kötülük olsun diye yapılmıyor. Bu alanlarda düzeltmeniz gereken bir şeyler var. Aslında astrolojinin mantığı kolay. Hangi alanda size sıkıntı yaşatıyorsa, zorluk yaşatıyorsa diyor ki o alanı değiştirmen gerekiyor. O yüzden seni rahatsız ediyorum. O yüzden Venüs Retrosu sürerken ikili ilişkiler alanı ile ilgili karar almayın ama problemleri varsa bu alanla ilgili problemler onları da bir yüzeye çıkaracak, haberiniz olsun. Uranüs'le falan da üçgen yapacak aslında. Özellikle maddi ortakla çalışanlar ya da bekarlar için. Bekarlar için burada belki evlilik teklifidir, güzel olaylardır, ikili ilişkilerle ilgili yeni tanışmalardır. Bunlar gündeme gelebilir. Ya da bir ortakla işe başlama gibi bir durum gerçekleşebilir. Uranüs'le yapacağı üçgen açı güzel. Sonrasında Jüpiter de Balık burcunda 9. evinizde demiştik. Mayıs'tan sonraki süreçte Jüpiter 10. evinize girdi. Jüpiter 10. evde ve varsa 6. evinizdeki gezegenlerle de üçgen yaparak ya da 2. evinizde Aslan'da gezegeniniz varsa buralarla üçgen açı yaparak size kariyer ve para konularıyla ilgili şans getirecek. Aynı zamanda pek çoğumuzun burada MC noktasıyla da kavuşacak bu Jüpiter. Ve Jüpiter sizin aslında yücelim yöneticiniz. O nedenle gündeminizde yoksa bile bir evlilik ya da kariyerle ilgili bir durumu tetikleyecek gibi gözüküyor. Bunu hani Jüpiter Koç transitini yaşamadan önce de Jüpiter Neptün kavuşumunu yaşayacağız aslında Nisan ayında. Ve bu özel bir kavuşum aslında. Çünkü 13 yılda bir kavuşuyor Jüpiter'le Neptün. Yani 13 yıldır hayatınızda olan bir döngünün kapanması, bir şeyin artık sonuçlanması, yeni bir defterin açılması gibi düşünebilirsiniz. Özellikle hukuksal anlamda olabilir ya da kariyerinizle ilgili olabilir. Özellikle akademik bir mesleğiniz varsa diyeyim ya da yurt dışı konularıyla ilgili olabilir. İlahi adalet geliyor dedikleri kavuşum bu. Jüpiter-Neptün kavuşumu. Ve bu alanda artık neyi hak ettiyseniz onu alacaksınız. Eğitim konuları, projeler, kariyeriniz, ne bileyim seyahatler, yurt dışı durumları, davalarınız ve Aslında dava deyince burada inançlarımız da <laughs> olabiliyor. Yani argo anlamdaki dava da oluyor. Çünkü 9. ev biraz da inandığımız, emek harcadığımız şeylerle ilgili. Yani ben bunu yapacağım diye kendinize hedef koyduğunuz konu her neyse onunla ilgili de ilahi adalet tecelli edebilir Nisan ayında. Sonrasında Koç zaten 10. eve girecek, kariyer ve evlilik gibi konuları tetikleyecek. Eğer terazi burcunda gezegeniniz yoksa çok güzel çalışacağına eminim. Çok hızlandırıcı bir etkisi olacak Jüpiter'in Koç burcunda. Ve bayağı da hızlı aslında. Jüpiter balıkta ve Koç'ta çok kalmayacak. Böyle hemen geçecek. Ne yazık ki güzel şeyler kısa sürüyor. O yüzden iyi değerlendirin. Sonrasında ise Kasım'da Mars Retrosu'nu yaşayacağız. Kasım ayına kadar her şey güzel. Ve 5. evimizde, 11. evimizde tutulmalar da olacak. Aşk hayatımız zaten, evlilik konuları, çocuk sahibi olma konuları, bunlar hep hareketlenecek ve yıl içinde Mayıs'a kadarki dönemde Jüpiter'den üçgen alacaksınız. Güney Ay düğümünden üçgen alacaksınız. Hani Kasım'da bile diğer burçlara nazaran daha şanslısınız. Bunun belki de bir sebebi bir önceki yıllardaki şanssızlığınızdır. <laughs> Öyle de düşünecek olabiliriz. Şimdi tutulmaları da aşk hayatınızla ilgili alıyorsunuz diyelim. Kasım'da Mars Retrosu var. Mars Retrosu 12. evinizde. Bu biraz psikolojimizi bozabilecek, uykularımızı kaçırabilecek, varsa bir sağlık problemimiz aslında bunu tetikleyebilecek, bunu uyarabilecek bir retro olacak. Yani Kasım ayına kadar sağlığınızla ilgili varsa bir probleminiz, ihmal ettiğiniz, bununla ilgili harekete geçin. Çünkü Mars retrolarında böyle çok zamansız şeyler olabiliyor. Aynı zamanda 12. evdeki Mars retrosu bazı şeyler konusunda böyle geri çekilip biraz seyirci kalmamız gerektiğini, çok karar vermememiz gerektiğini de gösteriyor. Özellikle geçmişle ilgili, geçmişinizden gelen insanlarla ilgili gizli düşmanlıkları gösterir bu ev aynı zamanda. Belki pek çoğunuzun uzun zamandır görüşmediği, küs olduğu insanlar bu dönemde arayabilir bir şeyler için, belki barışmak için, ama çok hoş bir ev değil dediğim gibi burası. Daha çok sizi sağlıkla ilgili etkileyebilir. Siz ona karşı önlem almaya bakın. Kasım'a kadar her şey hemen hemen çok güzel. Tabii dolunaylardan, yeni aylardan detaylı detaylı bahsedeceğim önümüzdeki aylarda. Şimdilik her şey bu kadar. Umarım size yeterince güzel haber verebilmişimdir. Umarım çok güzel bir yıl olur sizin için. Hoşça kalın.